Okullarda yaygınlaşan tehlike akran zorbalığı.
Akran zorbalığı günümüzde ne yazık ki artıyor. Bu zorbalık çocuklarda şiddete kadar gidebiliyor.
Bu popülerlik ihtiyacını da göstermeye çabalıyorsa, işte ben buradayım, bakın ben çok popülerim, ben daha baskınım, otorite kurdum sınıfta ve herkese hakimiyetimi gösteriyorum gibi düşünce yapısı varsa bu tarz şeyler gözlemlenebiliyor. Mesela çocukların parasına el koyma, gasp etme, zorla gasp etme ya da okulda dışlama onu, yani yalnız kalmasını sağlamaya çalışma ki en çok aslında çocukların etkilendiği durum bu dışlanma.
Akran zorbalığı mağdur olan çocuğun psikolojisini etkilerken aynı zamanda akademik başarısına da engel oluyor. Tabii bu hareketi sergileyen çocuğun da neden yaptığının araştırılması gerekiyor.
Kapanma, aileyle konuşmama. Normalde mesela aile diyor ki ya çocuğum bana her şeyi anlatır. Çok güzel bir iletişimimiz var ama bu tarz durumları çocuklar aslında ailelerinden gizleyebiliyorlar. Ya da akran zorbalığı yapan kişi tehdit edebiliyor. Sakın annene söyleme, babana söyleme, o zaman yalnız kalırsın. Seni herkes dışlar, senin dışlanman için her şeyi yaparım ben gibi.
Bu davranışa etki eden başka faktörler söz konusuysa ki mutlaka söz konusudur. Bunların da ortaya çıkarılıp onların ortadan kaldırılması, onların düzeltilmesi için çalışmalar yapılması gerekiyor.
Peki akran zorbalığını nasıl önleyeceğiz? En önemlisi çocukları bu davranışlardan nasıl vazgeçireceğiz?
Biz yöneticilerin ve öğretmenlerin çok daha dikkatli ve öğrencileri de yakından takip eden davranışlarda bulunmamız gerekiyor. Aileleri de işin içerisine katarak neler yapılması gerektiğini uzman destekleriyle yapmaya çalışıyoruz.
Aile içi iletişimin, güzel sözel iletişimin arttırılması, çocukları cesaretlendirme en önemlisi aslında. Her şeyi bana anlatabilirsin mesajını çocuklara vermemiz. Aileleri eğitme, ailelerle çok işbirliği halinde olma.
Milli Eğitim Bakanlığı da bu konuda harekete geçti. Okul temelli sosyal sorumluluk çalışmaları kapsamında siber ve akran zorbalığını müfredata aldı.
Müfredat içerisinde yer alan ve kazanımları olan faaliyetler olacak.
Toplumsal değerlerin toplumsal bütünleşmedeki rolünün açıklanacağı derste sevgi, saygı, eşitlik, doğruluk, çalışkanlık, şefkat ve merhamet sahibi olmanın toplumsal hayata katkısı üzerinde durulacak.
Sorumluluk alanları belirlenecek ve daha etkin faaliyetler okul ortamlarına sokulacak. Bunun da yararlı sonuçları olacak.
Eğitimcilerse bu sistemle çocukların birbirleri üzerinde kurduğu baskının kırılacağını ve etkili olacağını söylüyor.
Spesifik olarak akran zorbalığı çerçevesinde yapılacak çalışmaların ortama sokulması çok yararlı olacaktır.
Yapma. Çok güzel saçların var senin.